Ah Halil ah. Ben senin o etlerini cımbızla çekmez miyim? O lime lime etmez miyim?
Teyze Allah aşkına bir dur. Ne yeri ne de sırası.
Ya inşallah kötü bir şey değildir.
Kes sus, ağzından yel alsın.
Doktor bey, ne çıktı sonuçlar?
Korkulacak bir şey yok. Hamilelik aylarında çok normal şeyler bunlar. Fazla yormasın kendini.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ne? Hamile miyim? Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Tebrik ederim canım.
Teşekkür ederim yenge. Halil de çok sevinecek.
Tabii ki çok sevinecek. Herkes sevinecek.
Anacığım, bu bebek bizim uğrumuz olacak.
İnşallah kızım. İnşallah.
Çok şükür.
Oh.
Teyze.
Oh. Ay.
Dur, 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 dur.
Ay.
Yavaş otur.
Ay. Ay.
Tamam, dur. İyi misin?
Kırık ilacımı.
Senin ilaçların nerede?
Yukarıda dur.
Raziye, kızım şu teyzemin ilaçlarını bulun gel hemen.
Bu üzüntüye boğulup bir tane yürek mi dayanır? Yani.
Geldim abi. Ne oldu?
Ah. Ver yavrum, ver.
Al anacığım.
Neyin var, iyi misin?
Dayanmay yüreğim. Yani dayanmay. Hele bir havam iyi olsun. Ben başka bir şeycikler de istemem.
Ya olur. Korkuttun bizi de. Olur, merak etme. Ya seni bir kontrole götürelim. Leyla'ya söyleyelim de halletsin.
İstemez. İstemez. Bir gelsinler hele bir hayırlı haberle gelsinler.
Heh, geldi yengemler de.
O geldiler mi?
Ha?
Hoş geldiniz.
Gel kızım.
Ne oldu? Ne yaptınız? İyi misin kızım?
İyiyim Cezayir abi.
İyice bir baksalardı.
Baktılar baktılar. Size bir müjdemiz var. Sen söylemek ister misin abla?
Ee, bebeğimiz olacak.
Oo, güzel habermiş.
Oy. Gebe misin sen? Ay. Vermezseniz kaldım ben. Kul sıkışmayıncası Hızır yetişmezmiş ya. Rabbim acıdı halimize de kurtarıverdi ya bizi.
Havva, hayırlı olsun. Allah analı babalı büyütsün inşallah.
Teşekkür ederim Raziye.
Kızım, üzülme sen kızım. Aa, senin de sıran gelecektir. Değil mi?
E, hayırlı uğurlu olsun kızım. Çok sevindim. Çocuk evin neşesidir. E bize de böyle bir neşe lazımdı bu ara. Ha?
Teşekkür ederim Cezayir abi. Halil'e de sen söylesen.
Yok, o kadar da değil. Bunu gidip senin söylemen lazım.
O Halil gene bir densizlik eder diye korkusundan diyemiyor.
E neden sızlıyor edecekmiş? Uşağı olacak onun. Uşağı...
Bak kızım, bundan sonra sen artık anne sayılırsın. Bunun için de elinden ne geliyorsa yapacaksın. Ben de arkandayım, tamam?
Tamam.
Ay be, bebek geliyor.
O zaman ben gideyim.
Hadi koş git söyle.
Leyla, fena fikir değilmiş.
Yok artık.
Buyur Halil'im.
İstemez. Kendi işimi kendim görürüm. El ayak muhtacı değilim çok şükür.
Halil. Ben bugün hastaneye gittiydim. Doktor bana dedi ki...
Benim yüzümden oldu. Hakkını helal et. Tamam. Git diye boşuna demiyorum ama kimseye anlatamıyorum ki.
Senin sayende başımıza gelebilecek en güzel şey geldi Halil'im. Bebeğimiz olacak. Hep hayalini kurduğumuz bebek geliyor Halil'im. Baba olacaksın. Bu bebek bizim uğurumuz olacak. Her şey eskisinden de güzel olacak Halil'im.
Bu halimle mi Havva? Kendi işimi bile göremiyorum ya. Ya şu paltoyu giyeceğim diye bir saattir paralandım durdum.
Ben bebeği kucağıma nasıl alacağım? Nasıl koruyup kollayacağım onu? Anlat bana.
Halil.
Ben nasıl baba olacağım baba?
Halil. Hani derler ya baba dediğin ağaç gibidir. Gölgesi yeter diye. Senin de öyle Halil'im. Sadece varlığın yeter. Senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Her şeyi ben yapacağım, halledeceğim Halil'im. Sen sadece bizim yanımızda ol, o yeter.
Yetmez ama. Bana yetmez.
Halil.
Benden baba falan olmaz ama. Benden hiçbir şey olmaz. Vazgeç tamam. Kendini de bebeği de kurtar.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.